Herkese selam, ben Samet Özcan. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Hepimiz düşünceliyiz ama hepimiz düşünceliyiz. Instagram'dan bana birçok mesaj yazıyorsunuz. Şu an sıklık derecesi bayağı arttı. Sorularınıza cevap veremiyorum çünkü geçen videoda da söylemiştim moralim çok bozuk diye. Artık kendimle ilgili bazı şeyleri kaybettiğim için başkalarına yardım edemiyorum. İlk önce kendimi düzeltmem lazım ki size yardım edeyim. Fakat gerçekten hepiniz kaygı içindesiniz. Birçok soru soruyorsunuz çünkü üniversite sınavına girdiniz ve bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Videoya başlamadan önce, <laughs> hala videoya başlamadan önce video bitti Samet, hala neyin başlamaması? Instagram kutumda olan soruları cevaplayacağım. Umarım beni takip ediyorsan şu an buradan o soruların cevaplarını canlı olarak alırsın. Takip etmiyorsan da o soru orada kalır. Ne kadar takip ettiğimi test ediyormuşum falan. Yok, ondan dolayı değil. Gerçekten hani yazacak enerjim yok. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Gülüyorum ama içim kan ağlıyor, söylemiştim. Şimdi giriyorum artık, konuya giriyorum. Instagram'dan soru soruyorsanız ya bir şey sorabilir miyim demeyin. Bir şey soracaksanız soruyu direkt sorun. Çünkü soruyu direkt öğrenmek isterim. Hey merhaba, umarım mesajımı görürsün. Mimarlık ile birkaç soru danışmak istiyorum. Danışma, direkt sor ki cevaplayayım. Bu mesajı sadece okuman yeterli. Cevap vermesen de olur. Okuyacağını umarak sana bir şeyler söylemek istiyorum. Ben bu sene mezundum. Sınava tekrar hazırlanıyordum ve araştırma yaparken karşıma çıktın. Aşırı okul hali sonrasında hepsini izlemeye başladım. Genelde biriyle konuşmak istesem seni izliyordum. Son videonda da ve ondan önceki paylaşımlarındaki bulanımından dolayı yazmak istedim. Bilmiyorum, içime dert oldu. Sen beni tanımıyorsun, mesajımı bile görmeyeceksin belki ama ben seni aylardır tanıyorum. Seni kendime çok yakın görüyordum. Benim başka bir boyutta erkek versiyonum gibisin. Bunu sen bilmesen de ve samimiyetine hep inandım. Umarım sen de şu an dönemsel olarak girdiğin bunalımdan çabucak kurtulursun. Bu hayatta her şey geçiyor. Bu sene en çok bunu anladım. Eminim sen de biliyorsun. Ve bunu kendine hatırlat. Mutlaka, mutlaka yazmamış. Mutlu olmayı hak eden birisin. Ya kim yazdı şunu? Neyse, ben bunu cevaplayacağım. Şu an tam da daha demin dedim ki depresyondayım dedim. Cevap vermiyorum dedim. Ah, çok şu an garip oldu ya. İçimdeki duygularımı anlatsam herkesin içinde var. Anlatmamın sebebim zaten herkes yaşıyor bunu. Kimin sorunu yok ki? Herkesin kendine göre sorunları var. Bir de bazı dönemlerde evet gerçekten çok fazla üstümüze geliyor. Ben hani kendi içimde bunu aşarım. Ya zaten kendimi aşmam lazım bunu aşmam için. Çünkü benim böyle bir insanla veya bir şeyle, hayatla, herhangi bir şeyle sorunum yok. Benim kendimle ilgili bir sorunum var. Kendimle, kendi hırslarıma yenik düşüyorum gibi bir şey. Ya da o hırslarımın Aceleciliğimden dolayı, çabucak gerçekleşmemesinden dolayı mutsuzum. Bunu hayatıma yansıtıyorum. Aslında olan olayın kısa özeti bu. Verdiğim efor performansının karşılığındaki aldığım performans sonuç ilişkisinde gariplik var. O gariplikteki bağlantının ne olduğunu hem bulamıyorum hem çözemiyorum. Buradan buraya giderken o çizgideki yerimi kendim bulamıyorum. Öyle garip bir şey. Şu an habire dert kamerayı açıp sanki millete dertlerimi anlatıyor gibiyim. Dert orta! Başka bir soruya geçiyorum. Selam. Size birkaç sorum olacak. Bu sene iç mimarlık öğrencisi olacağım. Elimdeki laptop 4 sene boyunca götürecek bir bilgisayar değil. Bir arkadaş varmış, laptop alacakmış ama laptoplar pahalı olduğu için masaüstü alıp rötuşları da eski bilgisayarıyla okulda yapmayı düşünüyormuş. Böyle bir şey yapma. Çünkü öyle bir an gelir ki eve uzun bir süre dönemezsin. Uzun bir süre dönemediğin için masa üstüne kavuşamazsın. Masa üstüne kavuşamazsan da projelerini hayata geçiremezsin veya ödevlerini yapamazsın. Bence bu fikirden acilen çıkmalısın. 10.000 liraya gerçekten iyi bilgisayarlar var. Ben kendi Monster laptopumu aldığımda 7.000 liraydı. Şu an fiyatını bilmiyorum. Gerçekten fiyatları uçuyor ama alacaksanız, eğer mimarlık okuyorsanız, tasarımla ilgileniyorsanız, YouTube'da uğraşıyorsanız, oyun oynamak istiyorsanız kesinlikle Monster almalısınız. Monster, Monster, Monster. Benim kullandığım bilgisayarda sürekli sorduğunuz için tekrar söylüyorum. Monster Abra Abra 7 serisini kullanıyorum. Tabii ki de bunun çok çok iyileri var. Benim param buna yetti. Merhaba, tercih dönemindeyim. Yardımına ihtiyacım var. Mimarlık yazmak istediğim için 10 kişiden 11.sin. Yazma, işsiz kalırsın diyorlar. Gerçekten sektör bu kadar kötü mü? Yardımcı olursan sevinirim. Arkadaşlar, ben her videoda söylediğim gibi bir işi yapacaksanız o işte işsizlik var mı ya da başkası ne dediği umurunda değil. Yani küfür etmek istemiyorum. Geçmiş videolarda da söylüyorum. Bana öyle bir meslek söyleyin ki Türkiye'deki herkes bu işi yapsın, işsiz kalmasın. Yani siz neden Türkiye olarak düşünüyorsunuz ya? Hani gerçekten vizyonunuzu şöyle tutuyorsunuz ya. Şöyle bir vizyon varken kendi vizyonunuzu böyle tutuyorsunuz. Millet küçücük odalarda başlayıp, atölyelerde başlayıp şirketlerin sahibi oluyor. Buna birçok örnek var. Yani şu an tek tek bunları sayacak değilim. Ama vizyonunuz böyle olmasın. Ben dünyada neler yapabilirim olsun. Evden birazcık kurtulun. Evinizin kapısını birazcık köşeye bırakın ve hayatın içindeki maceranıza kendiniz atılın. İşsizliği boş verin. Türkiye'yi boş verin. Buna cevabım bu. İsterse 10 kişi aynı cevabı versin, isterse 100 kişi aynı cevabı versin. 101. farklı söylüyorsa hala bir ihtimal vardır ve biz o ihtimali seviyoruz. Bazı insanlar sayısal derslere karşı ayrı yeteneği olur. Ben böyle bir öğrenci değilim. Çalışınca yapanlardanım ama fizik dersleriyle bir türlü başaramadım. Mimarlıktaki statik mukaviyet gibi dersler benim gözümü çok korkutuyor. Bu konu hakkında düşüncelerinizi öğrenebilir miyim? Gençler, aslında bizim bölümün fizikle, matematikle pek bir ilgisi yok. Çünkü ilk sınıflarda bu havuz derslerini aldıktan sonra ileriki dönemlerde görmüyorsunuz ve aldığınız derslerde de size taşıyıcı hakkında veya bazı şeyler hakkında bilgi sahibi olmanız için teorik olarak veriliyor. Bir mühendis kadar o bilgilere sahip değilsiniz. Sadece onun orada olduğunu bilin tarzında veriliyor. Bu yüzden de tercih edebilirsin. Fizikle alakası yok. Bu kadar korkmana da gerek yok. Eğer umarım görürsün bu cevabımı.
Bak mesela yine mezun olup iş bulma imkanım var mı yazmış birisi. Demeyin gençler, gerçekten böyle bir şey demeyin. Birisi yazmış, ilk mimarlık düşünüyordum ama bir tane öven adam bulamadığım için kafam çok karıştı demiş. Zor olan şeyi kim sever? Bana ilk önce bunu söyleyin. Mimarlık gerçekten çok zor ama zor olduğu kadar da eğlenceli. Bana deseler ki bir daha hayata gelsen ne olmak istersin? Tekrar yine bu mesleği seçerim. İsterse çok iyi yerlerde olmayayım, isterse hayalimdeki şeyleri gerçekleştiremeyeyim, istersem çok zengin birisi olmayayım, bu mesleği seçerdim. Çünkü bu meslek bana vizyon kattı. Bana olmak istediğim kişiyi olma imkanı verdi. Bu bölüm bitse de mimar olmasam da, gelecekte mimarlık yapmasam bile bana hayata karşı bakış açısı verdi. Ben bu bakış açısıyla yaşamaktan memnunum. İnsanlar şöyle bir pencereden bakarken ben böyle bir pencereden baktığım için çok mutluyum. Hatta sorsanız ne için pişmansınız? Bir günün 24 saat olduğu için pişmanım. 24 saati yeterince verimli geçiremediğimi, kendi alanım içinde öğrenmek istediğim şeyleri, öğrenme tutkumu yeterince yerine getiremediğimi düşünüyorum. Ben bunun için pişmanım. Bu dediklerimi şu an liseden çıktığınız için anlamıyor olabilirsiniz. Fakat eğer mimarlık okuyorsanız, siz de benimle aynı saflardaysanız dediklerim zaten sizin kalbinizin içinden geçiyordur. Bir konu açılıyor Samet. Konuş, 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 konuş. Ne konuşasın varmış böyle. Birisi şey yazmış. Bu konuyu size daha da açacağım. Tercih yaparken size yardımcı olabilmesi için. Konya'da yaşıyorum. Sizce İstanbul Okan mimarlık yazmalı mıyım yoksa Konya'da kalarak daha az masraf yaparak Necmettin Erbakan'da mı okumalıyım? Acilen Konya'dan çıkmalısın. Eğer İstanbul'a gelirsen okulun çok iyi olmasa bile emin ol hayatın değişecek. O kültürün içinde eğer gerçekten o kültürü öğrenmek istiyorsan seni mimarlık olarak bile etkileyecek. Dünyanın hiçbir yerinde mimar olan insanlar, yani bazı yerlerinde İtalya gerçekten çok kültürel bir yer. Her ülkenin kendine özel şeyleri vardır veya her ülkenin kendine göre tarihi vardır. Fakat İstanbul tarihi olarak benim anlatmama gerek yok, inanılmaz olduğunu biliyorsunuz. Eğer İstanbul'da okursan sana seminerlere katılabilme imkanları sağlayacak veya etkinlikler düzenleniyor. Ünlü mimarlar geliyor. Ünlü mimarların dışında yapılan sergiler oluyor. Bu sergilere katılma imkanı yakalayacaksın. Daha da fazlasını anlatmam gerekirse mesela X Stüdyosu'na gidebilirsin. Ben mimarlık 1. sınıftayken X Stüdyosu'na gitmiştim. Salt Galata'ya gidebilirsin. Orada kitap okuyabilirsin veya oradaki o anki sergiyi gezebilirsin. Her ay içinde veya düzenli aylarda değişik sergiler oluyor. Bunun dışında Pera'ya gidebilirsin. Pera'daki şeyleri görebilirsin veya yani Karaköy'e girdiğinde bile Karaköy'ün ara sokaklarında, Galata'nın arka sokaklarında, Galata Kulesi'nin gezerek kendini mimari anlamda geliştirebilirsin. Farklı bölgelerde farklı kültürler görebilirsin. Aslında İstanbul'da okumak size bunu sağlıyor. Sadece bir şey yaparken üniversite iyi mi diye bakmayın. O zaman Türkiye'nin en iyi üniversitesi Erzurum'da diye gidelim Erzurum'da okuyalım. Yok böyle bir şey. Kendi açımdan bakarsam gittiğim yerin ne kadar iyi olduğundan çok çevresiyle de bağlamına bakıyorum ve o üniversite arasında orta bir şey bulmaya çalışıyorum. Yani üniversite çok iyi olsun değil, üniversite de iyi ya da ortalama bir şey olsun, çevresi de güzel olsun ki ben bu iki şeyi birleştirip kendimde harmanlayıp Daha güzel bir şey yapabileyim. Aslında ben bunu kovalıyorum. Eğer sen de ya da tercih yapacak herkes için söylüyorum. Bunu kovalayın. Diyelim ki İstanbul Teknik Üniversitesi çok iyi bir üniversite, değil mi? Çok iyi bir üniversite. Sen o kadar iyi bir üniversitede okusan bile, o kadar bak kendini geliştirmedikten sonra üniversitenin çok iyi olmasının bir anlamı var mı? Ya birisi bana bunu açıklasın. Ya her şey sende bitiyor yani. Üniversite çok iyi olmuş, olmamış fark etmez demiyorum. Tabii ki de fark eder. O zaman İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ'ye giden herkes başarılı olacak diye de bir şey yok. O zaman üniversite çok iyi. Bu niye başarılı olmadı? Değil mi? Öyle bir dünya yok. Yeterince açıklayıcı bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Merhaba, 12. sınıfa geçtim. Gelecekle ilgili hiçbir planım bugüne kadar olmadı. Sadece hayallerim doğrultusunda yaşadım. Nasıl biri olmak istediğimi, nasıl bir hayata sahip olmak istediğimi biliyorum. Bu hayata mimar olarak ulaşabileceğimi düşünüyorum. Mimarlıkla ilgili çok fazla bilgim olmamasına rağmen tutkuyla bağlı hissediyorum kendimi bu mesleğe ama korkuyorum. Bir videonda mimarlık ve işsizlikle ilgili bir soruya tıp dışında garantisi olan bir meslek gösterin demiştin. Sana katılıyorum ve sadece garanti işim olsun diye tıp okumak istemiyorum. Bu konuda ne yapmalıyım bilmiyorum. Videolarını izleyince ne kadar aşkla anlattığını fark ettim. Tüm riskleri göze almış gibiydin resmen. Belki de mimarlığa senin kadar tutkuyla bağlı birinin gözünden dinlersem ben de tüm riskleri göze alabilirim diye düşündüm. Evet biliyorum hiç görmeyebilir veya cevap yazmayabilirsin ama denemeye değerdi diye düşünüyorum. Bugün bayağı duygulu bir video oluyor ya, anlamadım. Öncelikle bana bunları yaşattığınız için ve bu hisleri gerçekten yaşattığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İsim versem mi vermesem mi gizli mi kalsa bilmiyorum çünkü bu mesajlar bana özel yazılmış mesajlar ve o kişiyi gizli tutmak benim için daha esaslı bence. Yaptığım şeyin bir yerlere ulaşabiliyor olması beni çok mutlu ediyor. Bunun için yapıyorum ve bir kişiye umut olabiliyorsam ne mutlu bana. Yıldım biliyorum kendi içimde ama hani geri döneceğimi de biliyorum. Şu an bu mesajları bunu kapattıktan sonra kendime söz verdim. Herkesin mesajını tek tek cevaplayacağım. Çünkü siz bana değer veriyorsunuz ve bunları bana yazıyorsunuz. Zaman ayırıyorsunuz, uzun bir mesaj yazıyorsunuz. Bir insana değer veriyorsanız onun karşılığını o insan vermek zorundadır diye düşünüyorum. Çünkü o kişi size zaman ayırıyor. Ben de bunun farkındayım. Elimden geldiğince hiç kimseyi kırmadan cevapları mutlaka veriyorum. Psikoloji bu işte, bazen düşüyor. Şu an söz veriyorum. Kapattıktan sonra cevaplayacağım. Çok mutlu oldum. Gelecekte şöyle bir şey istiyorum. Umarım yapabilirim, bilmiyorum. Birkaç yıl sonra tabii ki de. Evet arkadaşlar, ben bugün buradayım ve gelen herkese yemek ısmarlayacağım diye öyle bir restoran kapatıp gelen herkesle konuşmak, gelen herkesle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Böyle bir hayalim var. Yani bir gün bunu yapacağım. İstanbul'da yapacağım tabii ki de bunu. Umarım gelirsiniz. Bu sadece bir hayal. Her şey de hayal etmekle başlar. <laughs> Öyle. Bende saklı olan kişinin de dediği gibi, eğer olmasa bile, hayalim gerçek olmasa bile onun yazdığı gibi denemeye değerdi.